Hastalar bize soruyor bu varikosel ameliyatı işe yarar mı diye. Ben de şöyle bir video yapayım diyorum senin ismini göstermeden. Ne kadar olmuştur sen ameliyat olalı? Ne kadar olmuştur? 8-9 ay oldu değil mi?
Aynen 9 ay falan oldu galiba.
9 ay. Şimdi burada tabii şöyle iki tane tahlil vardı bizim ameliyat öncesi. Buradan bakıyorum. Sperm konsantrasyonu sperm görmemiş 0 dediği.
Aynen iki defa öyle oldu galiba.
İki defa sperm görmedi. Tabii sen çok endişe etmiştin ya ve inanmıyordun da açıkçası tekrar sperm çıkacağına.
Hı hı. Bu Kartal olan mı?
Şur oraları göstermeden şöyle bakalım. Şurada bir tane. Bu Zeynep Kamil galiba.
Bir
Şu da Marmara Üniversitesi.
ha, Marmara ikinci olan işte.
Evet.
İkinci tahlili.
Marmara Üniversitesi'ndekinde burada 3 milyon sperm var. Ve de onun 2 milyonu hareketsiz. 1 milyonu hareketli. %33 hareketli. Şimdi yeni sperm tahliline bakıyorum. Sperm sayısı 32 milyona çıkmış. 32 milyon sperm. Çok çok iyi tabii. Eskisinde yani 3 milyon spermlere 32 milyon nere. Bununla gebelik olur mu? Hareketsiz oranına baktığım zaman spermin hala bir %68 hareketsiz var. Hala gelişmekte olan bir tahlil. Ve normal morfoloji %67 demiş. O güzel. Bir miktar daha şöyle ismini göstermeye çalışıyorum. Biraz kayıyor.
Efendim.
Ondan sonra bir miktar daha vaktimiz var ama çok daha iyi sonuçlar olacak.
Tamam boş ver.
Şimdi tabii bu senden çıkan bu şeyler önemliydi. Yani bazen çok iyi böyle damarlar gördüğümüz zaman sıfır sperm olsa bile diyoruz ki senden ümidim var. Sana da öyle demiştik değil mi?
Hı hı.
Yani ne demiştim hatırlıyor musunuz? Sperm çıkar mı çıkmaz mı dediğinde garanti veremeyiz. Ne demiştik?
Aynen garantisi yok dediniz.
Garantisi yok ama evet, yani büyük damar olunca, büyük varikosel olunca deniyoruz.
Ama olmaz da diye bir şey yok dediniz.
Gerçekten senden çıkan spermlere şeylere bakıyorum, damarlara büyükmüş. Şurada da eski Dopplerler var. Açılırsa bakalım, biraz bilgisayar yavaş. Evet, bir internet çöküntüsünden dolayı sonunu tamamlayamadık ama işte büyük bir damarı alınca sonuçlarda 0 spermden 32 milyona kadar çıkmış sonuçlar olabiliyor diyerek bitirelim.